Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şahin Drift oynuyoruz. Evet, duydunuz. Şahin Drift oyunumuz. Hem drift hem park, ikisinde de yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız hemen şuradan şöyle bir gezelim de göstereyim her şeyini size. Hemen göstereyim. Arabamız böyle. Şahin. İşte vurunca çok hasar alıyor, böyle içine göçüyor. Böyle bir şey işte. Güzel oyun. Üç kere vurunca yanıyorsunuz. Böyle. Üç kere vurunca yanıyorsunuz. Böyle park yapıyorsunuz. Ben on ikinci, on ikinci leveldeyim. Böyle işte. Hatta şurada arabayı modifiye edebiliyorsunuz. Boya en baştaki jant, ikinci, üçüncü spoiler, yani rüzgarlık mı diyorlar ne diyorlar böyle işte. Ondan sonra dördüncü egzoz, abartı egzoz falan var. Beşinci de arabayı süspansiyon işte. Arabayı yükseltip alçaltıyorsunuz. Altıncısında da plaka değiştiriyorsunuz. İşte ayarlarda da sadece e, işte buradan nasıl süreceğinizi belirliyorsunuz. Ben direksiyonla sürüyorum. Ayarlar, pardon yanlış girdim. Parkta böyle işte. Hatta ikinci level göstereyim size. Kolayından bir tane göstereyim. En basitinden. Güzel oyun, benim hoşuma gitti. Hatta E otuz gibi değil bu. E otuz daha güzeldi. Şöyle hemen şuraya böyle giriyorsunuz işte. E otuzun sadece park şeyleri dubalarla falan yapılıyor. Güzel oyun. İki video, e, bu videodan sonra eğer e, nasıl diyeyim, bu videodan sonra size vitesli araba kullanmayı açacağım. Android telefonlara özel sadece. iOS'ları bilmiyorum. Android telefonları Google Play'den indirebilirsiniz. Oluyor Google Play'den de. Ben Google Play'den indirdim zaten o vitesli oyunu. Arabaları değiştirebiliyorsunuz. Spor araç falan kullanabiliyorsunuz. Güzel oyun, benim hoşuma gidiyor. İşte böyle, bu da böyle bir oyun. Vurunca böyle aynı E otuz gibi yanıyorsunuz. <coughs> Hatta böyle bir şey oynayalım. Serbest mod oynayalım. Benim hoşuma gidiyor açıkçası oyun. Zor bir oyunda değil. Kamera var böyle işte. Yapabiliyorsunuz. Araba şu ünlem işareti el freni. Ünlem işareti el freni.
İşte böyle çarpınca şey oluyor. Üstte kırmızı bir yer yanıyor. Şimdi öldük. Evet. Üç kere çarpınca ölüyorsunuz. Yeniden başlıyorsunuz. Çarpmayacaksınız bu oyunda. Yani çarpsanız bile üç kere. üç hakkınız var. B otuzda el frene basınca burada yanlıyordu. Bunda iyi yanlayamıyor. B otuz topluyordu kendini. Bu toplayamıyor. Direksiyon olarak. Ben de en güzelini şurada sürüyorum arabayı. En iyisi bura. Otomatik vites araba. Zaten görüyorsunuz. Şu aradan geçebileceğim bakalım. Hadi. Geçtim. Tamam. İşte güzel bir oyun arkadaşlar. Benim hoşuma gidiyor. Zor bir oyun değil. Hatta hiç zorluğu yok. Sadece arabayı, araba sürüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Arabayı çizdik komple, oyunu bitirdik. Ne kadar bir mal çocuğum ya. Evet arkadaşlar, iyi günler. İyi günler. Beğenip ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.